D J, D J, Vuslat, Vuslat.
Şimdi bu siyah odada oturmuş yağmur seslerini dinlerken yazarı ölmüş kimsesiz bir kitap gibi derin karanlık bir kuyuya düşüyorum. Önümde çoktandır kullanılmayan mekruh bir bina. Ne zaman ona baksam sanki daha önce tanıştığımı sandığım bir yüzle, kokuyla veya bir eşyayla ilk kez karşılaşıyormuşum gibi şaşırıyorum. Artık, artık bekleyişin acımasız çöküntüsü de yok içimde. Yalnızlığın verdiği karamsarlık duygusu bana eksik yanlarımı hatırlatıyor. Defter varken neden sıkılayım ki? Yazıyorum işte. Geçmişimi, geleceğimi, bir de nasıl öleceğimi. En yakındakilerimin bile anlam veremediği ruh çoraklığım bundandır. Sen hep kelimeler dokunacağı yüreği sezgileriyle seçer, onları da kendilerine göre bir kader anlayışı var demez miydin? Eksikliğimi tamamlamak, kendimi en çıplak haliyle anlatmak için yazmanın ne kadar güç olduğunu biliyorum. Belki bir Can Yücel olamadım, bir Karakoç mesela. Ama her insanın yazmak istediği bir şeyler vardır. Mesela bu ıssız dünyada hayatta müsaade olarak birbirine sığınanları, kimsesiz hayvanları, düşüncelerini ve ihtiyar çınarları, sevmeyi, sevilmeyi, ihaneti, aşkı. Bir nebze size bakarken yazmışlığım çok olmuştur. Ama asıl, asıl yazdıklarım ben öldükten sonra hayat bulacağım yazdıklarımla. Ve beni, beni o zaman anlayacaksınız. Ve çok yanılacaksınız. Bir nebze vicdanı olanlar vicdanı sızlayacaklar.
Eyvah, biz ne yaptık? Nasıl da anlamamışız? Oysa ki, oysa ki bu yüzdenmiş. Anlatmak istediği, söylemek istediği demek ki bunlarmış ama susmak zorundaymış diyeceksiniz. Ben bunları belki duymayacağım ama siz bunları diyeceksiniz. Bu sözlerimi unutmayın. Ben öldükten sonra yazdıklarımla dirileceğim.